Merhaba çocuklar, nasılsınız bugün?
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bakın bugün size neler getirdim.
Kuklalar.
Evet, yeni kuklalarımız var. Peki siz de benim gibi bir farklılık gördünüz mü bu kuklalarda?
Evet öğretmenim.
Ne gördünüz?
Siyah olan çok kızgın.
Evet, değil mi? Siyah olan çok kızgın. Peki sizce neden kızgın olabilir bu kadar?
Bence arkadaşıyla kavga etmiş öğretmenim.
Evet, olabilir. Başka?
Acıkmış olabilir öğretmenim.
Evet, bazen insanlar acıktığında çok sinirli olabiliyor.
Evet.
Peki diğerleri nasıl görünüyor?
Pembe elbiseli olan çok mutlu gözüküyor öğretmenim.
Evet, çok mutlu gözüküyor. Peki mutlu olmasının bir sebebi ne olabilir?
Okula geldiği için çok mutlu.
Evet, olabilir. Başka?
Ben öğretmenim arkadaşlarımla oyun oynadığımda çok mutlu olurum.
Evet, çok güzel bunlar. Peki diğerleri? Kalan kuklalarımız.
Turuncu çok korkmuş öğretmenim.
Evet, peki neden korkmuş olabilir?
Böcek görmüştür.
Olabilir, böcek gördüğüm için çok korktum. Olabilir, başka?
Ya da aniden önüne biri çıkmış olabilir öğretmenim.
Evet, bazen önümüze birileri hiç haberimiz yokken çıktığında çok korkuyor olabiliriz. Evet, aniden olduğu için. Peki bu kuklamız?
O çok üzgün öğretmenim.
Evet, peki neden üzülmüş?
Ben arkadaşlarımla kavga ettiğimde çok üzülüyorum. Bence o da o yüzden üzülmüştür.
Olabilir, evet. Peki başka?
Ben çikolataları çok seviyorum öğretmenim ve onu yere düşürüp kaybettiğim zaman çok üzülüyorum.
Evet, çikolataları ben de çok seviyorum. Ve kaybettiğimde, yere, yere düştüğünde ben de çok üzülüyorum. Kesin bu da o yüzden üzülmüş olabilir. Evet, bazen e, farklı durumlarda farklı duygular hissedebiliyoruz. E, o yüzden farklı yüz ifadelerimiz olabiliyor. Mesela çok kızdığımızda çok öfkeli oluyoruz. Neşelenebiliyoruz, korkabiliyoruz ve çok üzgün olabiliriz. Yani bütün duygular vardır bizim hayatımızda. Her zaman mutlu olamayız ya da her zaman üzgün olamayız, öyle değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet.
O zaman şöyle söyleyeyim. Benim çok güzel bir çizgi filmim var, animasyon.
Gerçekten mi öğretmenim?
Evet. Bunu sizinle beraber izlemek istiyorum. Hadi bakalım beraber izleyelim.
Hadi hemen izleyelim.
Evet, hadi izleyelim.